Kadınlar üretime katılsın, kazansın istiyoruz. Bu amaçla kadın kooperatiflerine destek olmaya devam ediyoruz. Alternatif ürünleri üretebilecekleri alanlar sağlıyoruz.
Döşemealtı Yağca mahallemizdeyiz. Antalya Büyükşehir Belediye'mize dahil olacak sekiz dekarlık yeni üretim tesisimizin yapım aşamasındayız. Burada sekiz dekarlık alanda dört dekarı Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne hibe destekli fide üretimi için ayrılacaktır. Burada daha önce bir dekarlık alanda yapılan üretim kapasitemiz böylece dört katına çıkacaktır. Geri kalan dört dekar alanda da üç kadın kooperatifimize destek amaçlı üretim için bizim rehberliğimizde kadın kooperatiflerimiz üretimlerini yapacaklar. Üretim alanında iki tane konteyner alanı olacak. Birisi belediyemiz için kullanacağımız konteyner alanı. Diğer tarafta da kooperatiflerimiz için üç tane ayrı ayrı konteyner konulacaktır. Bunun için alanın su basmanları da atılmıştır. Bu vereceğimiz destekle birlikte üreticilere daha fazla destek sağlamış olacağız. Onların alanlarını daha iyi değerlendirmelerine yardımcı olacağız.